Merhabalar sevgili dostlar, değerli takipçilerim. Bu videomda öncekilerden farklı olarak bir ürün tanıtım videosu çekmek istedim. Bu ürünleri size tanıtırken kesinlikle ve kesinlikle aklınızdan "Aa, bu da mı meşhur oldu, YouTuber'lar gibi e, hediye alıyor ve sonra reklamını yapıyor" diye düşünmeyin. Sadece ben kendi parasını vererek satın aldığım ürünün ne amaçla kullanacağımı size tanıtacağım. İlk tanıtacağım ürünlerden biri de e, Almanya'da sıkça kullanılan ancak e, dijital olanını pek fazla kişilerin bilmediği bir ürün, park levhası. Evet, park levhasını ben size bugün tanıtacağım. Şaşıracaksınız, nedir park levhası? Almanya'da aracınızı bir e, otoparka park ettiğinizde bazen belli bir süre ücretsiz orayı kullanma hakkına sahip olabiliyorsunuz. Örneğin bir alışveriş merkezine gittiğiniz zaman veya da bir markete gittiğinizde o markete ait park yerinde belirli bir süre için park edebiliyorsunuz. Örneğin e, X markete gittiniz, park yerine girdiniz. Park yerine girdikten sonra iki saat süreyle orada ancak ücretsiz park edebilirsiniz. iki saat sonra aracınızı almak zorundasınız orada. Ancak bunun takibi nasıl yapılıyor? Onu anlatayım size. Hemen şöyle söyleyeyim. Park levhası dediğimiz küçük levhalar var. Bu levhalar üzerinde saatler var. Aracınızı park ettiğiniz zaman saat kaçta park etmişseniz o saati yazıyorsunuz. Ayarlıyorsunuz ya da levhada torpidonun üzerine bırakıyorsunuz. Park kontrol memuru geldiği zaman aracınızı kaçta park ettiğini orada görüyor. Eğer iki saati aşmamışsanız ya da izin verilen park süresini aşmamışsanız size herhangi bir şekilde bir ceza yazmıyor ya da ücret talep etmiyor. Ancak burada şöyle bir durum var. Eğer olur ya insanlık hali torpidonun üzerine o park levhasını bırakmayı unuttunuz. Dalgınsınız, işiniz acele. Hemen arabanızı park ettiniz, markete gittiniz. Peşinizden de park kontrol memuru geldi. Baktı torpidoda o levha yok. Bu durumda alışverişten döndükten sonra camınızda böyle bir kağıt görebilirsiniz. Bu park cezası kağıdı. otuz euro şu an benim bulunduğum şehirde bu ceza. Bu Almanya'nın farklı eyaletlerinde, farklı şehirlerinde daha farklı miktarlarda olabiliyor. Sırf o e, park levhasını torpidonun üzerine bırakmadığınız için bu cezayı yiyorsunuz. Peki ben bu unutkanlığımı önlemek ve bu park cezalarından kurtulmak için ne yaptım?
Dijital bir park levhası sipariş verdim. İnternetten araştırdım ve Alman trafik kanunlarında geçerli olan, TÜV tarafından kabul edilmiş olan bir dijital park e, levhası sipariş verdim. Şimdi size videomda bunu tanıtacağım. Bakalım nasıl bir şeymiş, nasıl çalışıyormuş, fonksiyonları nelermiş. Hep birlikte izleyelim. Böyle bir şey internetten sipariş verdim. Bu dijital olarak e, park ettiğiniz zaman otomatik olarak park ettiğiniz e, saati yazıyor. Siz unutup da çıksanız bile kendisi otomatik ayarladığı için kontrol memuru geldiğinde aracınızı oraya kaçta park ettiğini görebiliyor ve ona göre size ceza yazmıyor. Bu park e, şitlerin internette birçok çeşidi var. Bunları satın alırken dikkat etmeniz gereken tek şey e, TÜV onaylı olması gerekiyor ve Almanya trafik kanunlarına göre geçerli olması gerekiyor almış olduğunuz e, park şit ya da park levhası. Bizim de aldığımız gördüğünüz gibi TÜV onaylı E bir belgeli. Bu yüzden bunu rahatlıkla aracımızda kullanabiliriz. Evet, küçük park, dijital park levham yeni geldi. Şimdi hep birlikte açalım bakalım nasıl bir şeymiş. Ta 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 ta. Evet. Gördüğünüz gibi sert plastikten yapılmış. Yansıması olmasın. Bunlar cama yapıştırmak için üzerindeki e, kendinden yapışkanlı bant. Arka tarafında aynı zamanda sürücünün de görebilmesi için küçük bir ekran daha yapılmış. Çok güzel düşünülmüş. Buradan ayarlayabilmek için bir düğme koyulmuş. Gayet net okunabileceğini düşünüyorum. Yani büyüklük olarak göze hitap edebileceğini. Çok da büyük olsa camı kapatacaktır. O yüzden ben büyüklük olarak beğendim. Yanında bakın kutunun içerisine piller koyulmuş. Aa, çok güzel. Bayağı teferruatlı çıktı. <laughs> Kullanma kılavuzu veya bir kitapçık gibi.
Süper, süper. Bu yapıştırmadan önce bunu cama, camı temizlemek için içerisinde büyük ihtimalle kolonyalı mendil var. O yüzden şimdi açmıyorum. Ee, ben kolonyalı mendil diyorum ama aslında e, cam silli ya da temizleyici bir madde içeren bez var içerisinde. Öyle tahmin ediyorum. Belli oluyor çünkü. Bunu camı güzelce silip temizleyip ondan sonra bunları yapıştırıyorsunuz. Ee, evet, pillerimiz burada. Üzerinde gelen pil lityum iyon pili var. Ee, yirmi otuz iki olması gerekiyor. Büyüklüğünden onu anlıyorum. Şimdi pil yuvası burada. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, pilimizi taktık. Arka paneldeki saatimizi ayarladık. Alta tarihi ayarladık. Ön panelde de şu an ekranda görünmüyor. E, park ettiğimiz saat yazacak. E, bu park levhası koyularak park edilen e, yerlerde şöyle bir kural var. Örneğin saat dördü çeyrek kere dördü çeyrek geçe geldiniz. dört buçuktan başlıyor hakkınız. Ya da beşe çeyrek kala geldiniz. O zaman beşten başlıyor hakkınız. Bu dijital saatte ona göre ayarlanmış. Çok güzel bir şey. Benim hoşuma gitti. Harika bir şey. Örneğin bir park yerine gelmiş olalım ve park etmiş olalım. Park etme hakkımız park levhası ile birlikte iki saat olsun. Şu an saat e, videoyu çektiğim an itibariyle on altı kırk beş. Hemen bunu nereden görüyoruz? Arkadan. Bakın on altı kırk dört. Görebiliyor musunuz? Şöyle görüyor olmanız lazım.
on altı kırk beş oldu. Altta tarih var. Şimdi arabayı park ettiğimizi düşünelim. Burada da park ettiğimiz saati yazacak. Ama şu an araba hareket halinde olduğu için pil tasarrufu yapıyor ve ekranı kapatıyor. Biz araba park etmiş gibi hayal edelim. Nasıl olacak o? Sabit durması lazım demek ki. O zaman masaya sabit olarak bırakıyorum. Yaklaşık on beş on altı saniye sonra kendisini aktif hale getirecek otomatik olarak. on altı kırk beşte park ettiğimizi düşündük. Otomatikman on yediye ayarlayacaktır. Evet, gördüğünüz gibi on yediye kendisini ayarladı. Şu an on yediyi gösteriyor. Bu sayede park kontrol memuru geldiğinde aracımızı on yedide park ettiğimizi görecek ve iki saatlik zaman dilimi içerisinde olup olmadığımızı rahatlıkla kontrol etmiş olacak. İşte bu sayede park cezalarından kurtulabiliriz. Arabamız park yerinde durduğu süre içerisinde bu saat burada on yedi olarak duracak. Az önce demiştim ki araba hareket halindeyken pil tasarrufu olması için ekranı kapatıyor. Şu anda arabamızı hareket ettirdiğimizi hayal edelim. Bakalım ekran kapanacak mı? Hareket ettik. Sallanmaya başladı. Tabi araba gidiyor. Evet, gördüğünüz gibi ekran saati kapandı. Tekrar park ettiğimizi düşünelim. on altı kırk sekiz ve tekrar park ediyoruz. on iki saniye sonra, on üç saniye sonra kendisini aktif ediyor. Bence gerçekten çok güzel düşünülmüş. Böylelikle sık sık pil değiştirme derdiniz de olmayacaktır. Evet, kendisi otomatikman aktif oldu ve şu an saat on yediye otomatik olarak ayarladı. Evet arkadaşlar, park cezası yemek istemiyorsanız böyle bir tane aracınıza alın, takın. Şimdi hepinizin merak ettiği soru tabii, fiyatı nedir bunun? Buna kaç lira verdiniz? Ben bunu internetten yirmi üç euroya sipariş verdim. yirmi üç euro belki şu an için pahalı gelebilir. Aman ben manuel olarak ayarlar torpidoya koyarım, Park e, levhamı de, diyebilirsiniz ama inanın ki bir kere unutursunuz. O bir kerede de park kontrol memuruna denk gelirsiniz. otuz euro ceza yersiniz. Yani bu kendisini defalarca amorti edecektir. Öyle düşünmeyin. Ama dediğim gibi daha önce ilk videonun başında da söylediğim gibi alırken mutlaka ve mutlaka dikkat edin. TÜV tarafından onaylı olması lazım ve Almanya'da geçerli olması lazım aldığınız elektronik dijital park shield. Mutlaka buna dikkat edin. Şu koruyucu bantları çıkarıyorsunuz. Cama şu şekilde yapıştırıyorsunuz. Cama yapıştırdığınız zaman buradan sürücü buradaki ekrandan görüyor park saatinin zamanını. Gelen kontrol memuru da buradan görüyor. Güzel bir şey. Tavsiye ederim. Bu dijital park e, levhasını aracınızın camına yapıştırabiliyorsunuz. Ben şimdi düşünüyorum bir taraftan acaba yapıştırsam mı cama, <laughs> yarın ileride e, olur. Gerçi pili bittiği zaman pilini değiştirebilmemiz için altında kızaklı bir yer vardı, göstermiştim. O kızağı aşağı çekerek pili değiştirebiliyorsunuz ama başka bir şey düşünüyorum. Mesela yarın ileride aracımı sattığım zaman o bantları kolayca sökebilir miyim diye. Bantların kalitesi eğer çok iyiyse bazen olabiliyor böyle yapışıp kalıyor, daha imkanı yok, sökemiyorsunuz. Öyle bir şey olabilir. Onu düşünüyorum, acaba <laughs> cama yapıştırsam mı yapıştırmasam mı diye karar veremedim. O yüzden e, torpidonun üzerinde bu şekilde de kullanabilirim. Mesela kaymaması için torpidonun üzerine şöyle bir şey koydum. E, onun üzerine de bırakabilirim. O şekilde de faydalı olacaktır. Şu an mesela e, göstereyim size. Şu an kapalı. Bakın hiçbir şey yok. Onu hemen torpidoya yerleştirelim. Oraya koyalım. Şu anda park etmiş olduğumuz gibi duracak. Bu şekilde koyduk. Şimdi aracımızı park ettik. Bakalım devreye girmiş mi? Evet. on beş otuz olarak gösteriyor. Aracımızı park ettik diye. Şimdi bu sayede kontrol memuru geldiği zaman aracımızı hangi saatte park ettiğimizi rahatlıkla görebilecek.
Ürünümüzün tanıtımı burada sona erdi arkadaşlar. Eğer bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorum kısmında bunu yazın. Çok teşekkür ediyorum sabırla beni izlediğiniz için. Lütfen e, videomu beğenmeyi, sayfama abone olmayı ve videomu başka dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Allah'a ısmarladık. Bir başka videoda görüşmek üzere.